Sanem ne yapıyorsun?
Başlıyoruz. Allah'ım yarabbim. Kavimler göçü. Sade sıcak suyunuz hazır diyor. 15'i gördük, 12'yi gördük. Simitle kahve yiyeceğiz. Kahve içeceğiz. Aa, Vertigo da var. Ben diyeyim 35, siz deyin 45. Öyle bir sıcak bence. Bismillahirrahmanirrahim. Bu sivilcelere vesaire çok iyi geliyor. Siyah nokta sivilce. Alnımı görebiliyor musunuz? Sıcaktan alnım sivilce tarlasına döndü gene. Ve A101'e geldik.
Antalya'dan geldi bu ayakkabı.
Çekelim fotoğrafını.
Koyu orada resim çekin dönelim.
Ben başka yere çıkmam. Çıkmalı değil. Durun. Gördün mü? Mekan yıkılıyor. Dedikodu yapacağım. Adamı. Hazır mıyız?
Hazırız. Sanem ne yapıyorsun?
İşin içinden çıkamıyorum. İmdat diye bağıracağım.
Yani her 6 saatte bir kıyafet değiştirirsen herhalde 7 gün boyunca kıyafet fark edersin.
Kahve makinesi getiriyorum. Ondan sonra 5 tane ayakkabı getiriyorum. Çok değil herhalde.
<laughs> Yok, normal.
Yani daha problem şu ki valiz çok küçük. <laughs> Ya ben balayına giderken bunda sığmışım. Ama şimdi sığamıyorum. Durumundan ibaret.
Bence halledersin. Hadi. Bakalım kaç saat hazırlayacak.
<laughs>
<laughs> Saat şu an 1.
Saat 1.
Evet.
Akşam 9.30.
Ben çalışmaya gidiyorum. Akşam saat 5-6 gibi gelirim.
Evet, duruma birazcık Cihan sayesinde sizlere özetlemiş oldum. Bakın buradakilerin hepsi kozmetik. Şu yüz için hatta lazere gittiğim yerde bunu vermişler benim yüzüm için. Sadece bunu yüze sürüyorsunuz. Vücudu sürüyor mu hatırlamıyorum. Bunu kullanacağım. İşte güneş sonrası vesaire bunlar var. Bunu dün aldık gratisten, hani yetmez vesaire diye. Şu Selin Beauty'nin çok beğendim gerçekten. Hani etkisini ciddi anlamda gösteriyor. Bunu getireceğim. Şunları şu bir dakika. Şunların hepsi Farmisol. Şu bitmişti. Güzelce yıkadım dalini. Bunun için de Farmisol bastım. Ya malum dışarıdayız. İnsanlarla ister istemez iç içe olacağız. Dalinler var, deodorantlar var. Saçımı boyattığım için bunu almıştım. Ve hazır mısınız? Başlıyoruz. Maskeyi şöyle bir koyalım şuraya.
Bu tulumu gerçekten Deniz Butik'te gördüm. Böyle standart beden. Her beden oluyor. Efsane güzel bir tulum. Şu an böyle çok <laughs> çuval gibi gözükebilir ama gerçek anlamda vücuda çok güzel duruyor. Bunu mutlaka getireceğim. Bunu 2 sene önce almıştım. Bade Butik'ten almıştım. Şöyle üzerinde papatya desenleri var. Çok güzel bir elbise. Sonra Deniz Butik'ten şöyle palmiye desenli bir tane elbise almıştım ama fiyatlarını hatırlamıyorum. Bunu getirmeyi düşünüyorum. Bu da işte günlük giymeye bu tarz şeyler getirdim. Hurcu da yerleştireceğim. Hurcun içerisine bikinimi koymuştum. Onu da hemen size göstereyim. Trendyol'dan aldım. Şöyle üstü büstiyer tarzı. Böyle bir şey aldım. Bu da şöyle yüksek bel. Kemer detaylı. Böyle bir bikini takımı aldım. Çok hoş siyah aldım. Ay bitti. Ve öyle böyle valizi kapatmış ve yerleştirmiş bulunmakta. Duşumu falan da aldım. Uyku bastırdı. Şimdi Cihan suyu hazırlamış. Hatta hemen size göstereyim. Evet. Şöyle yol uzun ve bir suyumuzu hazırladık. Yanımıza da işte ikisi bir arada Nescafe'den aldık. Bir de bu uykuya birebir çareymiş. Bitter çikolata. İki tane de bitter çikolatası alıyoruz. Durumu gösteriyorum. Okey takımını da aldık. Sadece şu Cihan'ın. Bir de şu bilgisayarını getiriyor. Şu çanta dolu. Tekrar özet geçmek istiyorum. Benim, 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 <laughs> benim, benim ve benim. Yine ben çok konuştum. Cihan hadi der gibi bakıyor. O zaman tekrar yolda görüşürüz. Sizi de seviyorum. Bay bay. Allah'ım yarabbim. <laughs> Kavimler göçü.
Sen ne taşıyorsun, ben seni taşıyorum.
Evet, çok saçma oldu. Bu senin valizin. Benimki daha ağırdır ama. Değil mi?
Evet, yine de.
<laughs> Hepsi benim. Hadi yürü bakalım. Geçer mi bu buradan?
<laughs> Aman ya Rabbi. Resmen <laughs> kavimler göçü ya. Bizi gören herhalde bir ay yok falan sanarlar yani.
Arkadaşlar okey takımımızı da aldık yanımıza.
<laughs> Merve Taha bu size gelsin.
Unutmadık.
Kazasız belasız. Otoparka indik. Yolculuğumuz başlasın mı aşkım?
Efendim?
Yolculuğumuz başlasın mı?
Başlasın.
O zaman Antalya'da görüşürüz. Aşkım iyiyiz.
İyiyiz çok şükür.
Çok, <laughs> çok şükür sıfır uyku.
Devam ediyoruz.
Hatta dinlenme tesislerinde bile durmadık. Dedik ki yol bir an önce bitsin. Gidelim. Ama daha 4 saat var. Saat şu an 6. İşte bir saat yani en geç diyorum işte dura kalka falan. Hadi 11'de orada olsak. Açım yani şu an.
Sonra yola bir çıktık, üstünde ne o kadar pola varsa.
Abi üşüyorum. Yola bir çıktık. 12'yi gördük. 15'i gördük. 12'yi gördük. Şöyle göstereyim bakın. Bunu bu bacaklarıma serdim. Üstüme Allah'tan polar almışız. Üstüme onu giydim. Dondum dondum ya. Daha 4 saat var. 4 saat. Burası Burdur Gölü'ymüş. Gölün haline bakın.
Normalde bak haritada şu an burası su topluluğu gözüküyor.
Göl çekmiş.
Normalde haritada şu anda burası su topluluğu gözüküyor. Yani
Elini çeker misin?
şu anda bulunduğumuz bölge aslında Burdur Gölü diye geçiyor. Fakat göle dair hiçbir şey yok yani.
Ama hiçbir şey yok ya. Resmen kurumuş gitmiş. Evet, artık saat 8'i gösterdi ve açlık başa vurdu. Üstüne bir tane şey buldu. Taş fırın. Simit alacak. Bekliyoruz bakalım. Simitle kahve yiyeceğiz. Ay, kahve içeceğiz. Aa, uykusuzluktan beynim döndü. Simit içeceğiz, kahve yiyeceğiz. Yeni mi çıkmış?
Fırının içinden aldım.
Hadi canım.
Bak sıcaklar.
<gasps> Çok iyi. Peki kokusu size anlatamam. Neredeyiz? Hemen size söylüyorum nerede olduğumuzu. Şu an Salda Gölü'ndeyiz ama bizim geldiğimizde böyle değildi. Yani daha güzeldi.
Daha böyle temiz, daha böyle dokunulmamış. Çok güzeldi. Tabiat parkı yapmışlar burayı. Bütün güzelliği gitmiş, ne bileyim ya. Çok da bir şey demek istemiyorum ama bizim geldiğimiz cidden böyle değil, değil mi hayatım? Ve o kadar güzeldi ki hatta bu vlogun altına o seneki geldiğim Salda Gölü'nün görüntülerini koyacağım. Hemen sağ sol tarafa koyacağım, siz de bir görün. Gerçekten böyle değildi. Artık bitik durumdayım. Saate baktım, 24 saattir uykusuzum arkadaşlar. <laughs> Çok fena. Şimdi 1,5 saatlik yolumuz mu kaldı? 1,5 saatlik yolumuz kaldı. Yolumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama ben bitik durumdayım. Bir de bende vertigo da var. Yorulunca tetikliyor. Tatilin burnumdan gelecek diye çok korkuyorum. Bir an önce merkeze inip hatta şey yapacağım. Vertigo'nun ilaçlarını alacağım. Bir mide bulantısı, bir de baş dönmesi için. Yoksa <laughs> tatil burnumdan gelecek. Aşırı korkuyorum ya. Kurutma makinesini 3 derecede çalıştırırsın, hızlı saçım kurusun dersin ya, özellikle kışın. Öyle esiyor şu an. Mahvolduk. Yani mahvolduk. Ben diyeyim 35, siz deyin 45. Öyle bir sıcak bence.
Yo söyleyeyim, 39 derece şu an arabada yazıyor işte.
39'muş. Ama ben abartmam. Abartmam, mübalağa hiç gerek yok. Bence 45 ama. Yani nem de %95 şu an. Aç aşkım, klima aç. Eridim bittim ya Rabbim ya. Ay Allah. Sonunda arabayı park ettik. Gerçi <laughs> villalar dolu.
Ana baba günü resmen.
Her yer dolu. En son ücretli bir otopark bulduk işte 15 lira gün boyu. Oraya park ettik. Ve Merve'lerin gelmesine bir saat var. Ve Merve'ye ulaşamıyoruz. Telefonu kapalı. Ya çekmeyen bir yere geçtiler. Çekmiyor yani. Bundan ibaret. Tekrar kamerayı açacağım canlar. Şimdi kapatıyorum çünkü ne yapacağımızı bilmiyoruz. Onları nerede bekleyeceğimizi bilmiyoruz. Kafamız çok karışık. Açız, uykusuz, yorgunuz. Ve çok sıcak. Diyeceklerim bu kadar. Teşekkürler. Merve'ler de geldi. Buluştuk. Paralarımızı bankadan çektik. Adam cash, nakit para istemiş. Şimdi villaya gidiyoruz. Bizi bekliyor. Anahtar alacağız. Sonra bir şeyler yiyeceğiz. Sonra bir alışveriş yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim.
Buyurun hanımefendi terlikleriniz.
Hay mersi.
Anahtarımızı teslim aldık. Çok şükür bin şükür ya Rabbi. Bebeğim vlog çekiyorum da. <laughs> Ay bahçemiz çok güzel bu arada gerçekten. Gerçi burada çok işimiz olmayacak ama bahçesi falan da güzel villanın. İki araba girişi oluyor. Bu arada Villa Asaf tuttuğumuz villanın ismi. Villacından tuttuk.
Eşyaları.
<laughs> Sadece o sırt çantasıyla mı geldin?
Bu valiz de bizim hanım. Bu valiz de bizim hanımın.
İşte erkeklerin ve kadınların farkı bu oluyor ya genelde.
Bu da bizim hanımın.
İki valizle Merve. <laughs>
Bunda makyaj malzemeleri. Evet, su hala sıcak. Tam 24 saat geçti.
Ve bakın bana Merve kankam ne almış Isparta'dan. Rosen'den gül suyu. Bunun gül suyu çok iyi oluyormuş. Bir tane gül suyu almış, bir de kükürt sabunu sipariş vermiştim. Hakiki bu sivilcelere vesaire çok iyi geliyor. Siyah nokta sivilce. Malum şu an alnımı görebiliyor musunuz? Sıcaktan alnım sivilce tarlasına döndü gene. Gayet de temiz gelmiştim, pürpak gelmiştim ama. O yüzden geldik. Alışverişe başlıyoruz.
Tamam, en önemli şey.
Süt.
Süt aldım.
<laughs> En önemli şey süt mü gerçekten şu anda?
Buradan başlayalım.
Değil. Ben öyle.
Alttan sonra atalım içine.
İkili Nescafe'lerden alalım bir de.
Kaç kilo?
Bir şey alalım mı?
4 kilo.
Satır turşu alalım.
Kankam turşu alalım aynen.
Bir tane yeter mi?
Yeter.
Başka ne alalım?
Şöyle var. A101'e genelde şey olmuyor zaten ya, böyle oluyor. O zaman ben tuvaleti bir kere yıkayacağım çünkü.
Matik yoktu galiba değil mi?
Doğru, aferin.
Biz alıyoruz.
Bir de yumuş alalım. Verner alalım buradan.
Bunlardan alıyorum.
Verner yumuş 2 litre 13.95.
Alalım. Güzel kokuyor sanki.
Ketçap acılı acısı.
Aynen, Verner'in pembesi güzel kokuyor. Tamam bu o zaman.
Bir tane buradan aldım. Bir tane.
Üçüm alırım o zaman.
Siz hindi falan seviyorsanız ondan alabilirsiniz.
Bu benim için fark etmiyor kanka.
Ben için hiç fark etmez, yiyemiyorum.
Tamam.
Sen salamı nerede buldun hani salam?
Tamam şeyde aldım.
Aldık ya,
Hayır.
Kayseri'den getirdim.
aldık ya, Kayseri'den gelirken aldım ya.
Ha doğru, <laughs> pardon. Şey.
Ne?
Kefir alalım.
Evet.
Kefirimizi koyalım.
Bir tane full aldım.
Kefirsiz yine yapamadı.
Kefirsiz olmaz dedim.
Tam buğday mı arıyorsun?
Tam bu da çavdar da güzel ya. Kankası ne yiyorsunuz ekmek?
Daha beyaz ekmek yiyor.
Daha normal yiyor da ben tam buradan yerim.
Çavdar yer misin?
Yerim hiç fark etmez.
Çavdar alalım o zaman. Bize çavdar, siz ne yapıyorsunuz?
Cihan da benimle birlikte bu konu ekmeğini yiyecek.
Aynen.
Hemen beyaz ekmeğe gidiyoruz.
Sen ondan sonra canı beyaz Alışverişi yapmaya çalıştık. Yine doldurduk arabayı.
Bu kadar hızlı bir alışveriş yok. Tamı tamına 4 dakikada bütün marketleri doldurdu.
Çok hızlı bir <laughs> alışveriş oldu. Ve ne alacağını bilmek önemli. Bir de evde hiçbir şey olmadığı için haliyle biliyorsun ne alacağını. Günaydın herkese. Arkadaşlar abartmıyorum. 12-13 saattir uyuyorum. Kahvaltı hazırlayacağız. Ay, uf. Ve ya da kalmanın tek sıkıntısı bu. Tatil başladı. Hemen size gösteriyorum villadaki son durumu. Biz bekliyoruz, güneş kremi sürdük, birazcık etkisini göstersin. Dalacağız. Pislik misin sen acaba? Ay çok güzel ve bu sıcakta biz yarından itibaren nasıl gezeceğiz onun hakkında hiçbir fikrim yok. Aşırı sıcak gerçekten.
Kuş kadar hafif.
Pazartesi gününden herkese selam. Bugün gezmeye gidiyoruz. Giyindik, süslendik. Deniz Butik'ten aldığım muhteşem şu an şalvar tulum var üzerimde. Onu giydim ve şimdi Saklıkent Kanyon, gidersek Patara, Gizli Şelale'ye gideceğiz. Geçen çekmiştik, bu sene çok güzelleştirmiş oraları. Tekrar bir oraları bir gezmeye gidiyoruz. O zaman yolculuk başlasın.
Deneyim de.
Dene kankam.
Merve çok şık bir ayakkabı aldı.
<laughs>
Bu ayakkabı özel.
Açılır o suyu falan görünce belki ya, yürüdükçe falan.
Açılır mı suyun? Ha, tamam o zaman.
Yürüdükçe genişler yani. Allah'ım efsane kalabalık. Ve buz gibi ayaklarım dondu gene. Bu soğuğu nasıl unutabilirim ki? Şimdi Merve ile Taha'yı bekliyoruz. Gelemediler.
İyi misiniz?
İyi de üzerine üstü başıma ıslak oldu.
5 saniye sonra kuruyor burada.
<laughs> Ne oldu?
Bir an kendim bırakıyordum seni sulara.
<laughs>
Fazla donarak ölürdüm.
Bir an oturuyordum senin suyun içine.
Çok fena. Böyle bir soğuk yok. Evet. Şu taşın üstü, şu taşın üstü görüyor musun? Taşı gördün mü taşı? Durun. Aç ağzını parmısol. Pardon, yüzümüzü korumamız lazım. Aç. Gel.
Havuz suyu mu doldurdun be içine?
Hayır kanka, farmasolün tadı bu.
Yalan söyleme, havuz suyu doldurmuşsun.
Farmasolün tadı böyle.
Klor var.
Almadın mı farmasol sen Eylül'den?
Hayır. Çünkü nerede olduğum belli olmadığı için sipariş veremedim.
Çok kalabalık. 2 litre doldurdum geldim. Yoruldum. Ay yanlış yerlere girdim ben. Güzel bu pardon. Gördün mü?
Düşüyordum.
Kolumu hissetmiyorum. Gözüküyor mu?
Gözüküyor. Kızarmış.
Kil alıp sürelim diyorum. Bu kol acısına iyi gelir.
Al orada. Al orada.
Bu şehir efsanesi değil. Bu bir gerçek.
Al al al.
O dokunulmamış yerlerden. Şifaniyesi. Peki. Elhamdülillah. Çok iyi geldi. Gidebiliriz arkadaşlar.
Arkadaşlar yolculuğa devam edelim.
İyi miyiz?
İyiyiz.
Bence de iyiyiz. Nasıl iyi geldi o su var ya. Hele şu omuzlarım şu an dile gelse sana şükür olsun sanem der yani. <laughs> Çok yandı dün havuzdan. Dün havuzdan zaten yanmıştı.
Pardon, Taksim'e nereden gideceğiz acaba?
<laughs> Taksim evi. Balık maske takın. Kimse olmayınca çıkarıyorum. Biri gelince takıyorum. Şimdi birazcık çok güzel yerler açmışlar. Biz geçen sene balayında gelmiştik buraya gezmeye. Pandemiden dolayı kapalıydı bazı yerler. Bu sene biraz daha esneklik yapmışlar. Çok güzel mekanlar var. Şimdi o tarafa geçeceğiz. Muhteşem bir mekana geldik. Mekan yıkılıyor. Gerçekten çok güzel bir yer. Geçen sene kapalıydı buralar. Bu sene iki açılmış. Hemen size gösteriyorum. Bakar mısınız?
Her masanın kenarlarına böyle armut salıncaklardan koymuşlar. Efsane güzel. Cihan'cım da oradan çekiyor. Bu arada mekanın ismi de Cihan'ın yeri. Mekan sahibi geziyor her yeri. Buraya gel buraya. Şimdi nereye? Gizlikent Şelalesi'ne gidiyoruz. Orası çok güzel bir yer. Bunlar şey mi? 3 tane 20 olanlar mı? Süpersin abi. O fil alalım. Fil berekettir. Fil şanstır. Şu an balık var. Aa, balık alabiliriz aslında. Olur mu?
Al balık al. Onu al. Hop.
Çok güzel. O zaman gidiyoruz.
O 60. Onlar hasır abla. Hasır bunlar yani. Naylon değil.
Naylon olan ne kadar peki?
Şu an konuşmayacağım.
Bak karşısı 25.
Bekleyin, konuşacağım.
Oradaki şapka.
Dedikodu yapacağım. Adamın yanında yapamadım ama yapacağım, içimde kalmasın. Hasır şapka 80 lira diyor. Aynı şapkayı ben Fethiye Merkez'den 25 liraya aldım. Ve şaheser. Gerçekten Gizlikent Şelalesi. Net. Buz gibi ama çok güzel ya. Hiç ayrılasın gelmiyor. Şelalenin altına gelip üşüyorsun. Sonra bir alışıyorsun. Değişik bir suyu var gerçekten. Hadi güzel bir ağaç evi bulun. En güzeli.
Köri sos tavuk yiyeyim ben. Ben de köri sos tavuk alayım.
Hamburger. Deneyelim bakalım.
Ayran.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Zipline yapacağız. 50 TL'ymiş zipline. Kredi kartı ödüyorsanız 60 TL, nakit ödüyorsanız 50 TL. Şimdi çok kalabalık, çok sıra var.
Ver telefonumu, sen de beni giderken çek.
Videomu
Hadi bakalım. Yolun açık olsun. Otağa çıkmış bile. Nasıldı maceracı?
Vallahi güzeldi, videolarım burada.
Hadi bakalım. Sıra bizde.
Hazır mısın?
Hakkını helal et. Merve nerede?
Dikkatli ol Zeynep.
Merve'yi getiriyorlar.
Gözlükünü alayım mı? Gözlük alayım ister misin?
Vuruyor mu çok rüzgar?
Yani rüzgar geliyor ama o kadar çok fazla değil.
Tamam, bir şey olmaz o zaman.
İstersen şey yap.
Ay dur, Merve'yi de bekleyeyim.
Kankanı bekle.
Bekleyeyim, onunla gidelim.
Çok keyifli Sanem.
Ya, telefonum düşer diye çok korkuyorum. Daha taksideyim. <laughs> Nasıl tarz mı çok? Güzel. Gezmeye geldik. İyi ki de gelmişiz.
Buyurun.
Ne yapacağım şimdi?
Kalkıyorsunuz.
Kalktım. Ah, kafamı da vurdum. Ha, bu tarafa geçireceksin beni.
Çay, evet. Çay kahve içeceğiz, ondan sonra gideceğiz.
Tamam.
Buyurun.
Çok kısa sürdü zaten. Oyalanmam lazım bayağı.
Ah, bu dediklerim burada olsa şimdi tam yarar.
<laughs> Kaça kadar buradasın abi sen?
Bir boşluk buldum, daha gidiyorum oraya.
Gün biter mi?
Daha yemek yemedim. <laughs> Tamam hadi.
Ay, Allah yardımcınız olsun.
Hadi bakalım, iyi tatiller, sağ ol.
Görüşürüz. Heyo. Beyler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neler aldın öncelikle?
Şimdi 3 tane son liraymış. Bir tane bunu aldım.
Şunu alalım bak, bu çok güzel. Açacaklı.
Alalım hayatım. Var. Sonra ne?
Evet, bunu alalım.
Fil. Berekettir, fil alalım. Marketteyiz ve yine alışverişteyiz. Burada çok güzel bardaklar var, size de göstereyim.
Harika.
Sanem bir kesme tahtamız var.
Bakar mısınız?
Allah seni inandırsın.
Çok güzel. Nostalji. 8.90 meşrubat bardakları.
Kekimiz şu şekilde olacak arkadaşlar. İçini yaracağız. İçine krema basacağız. Üzerini kapatacağız. Üzerine çikolata sos dökeceğiz.
Değişik bir kek olacak ama olacak inşallah.
Şöyle bir kek olacak işte ama böyle değil.
Buzdolabı poşeti.
İyi ki doğdun Taha. Selam, merhabalar, kanalıma hoş geldin ve videonun sonuna da hoş geldin. Vlogu bu şekilde kesmek zorunda kaldım. 2 ve 3 parçaya böldüm çünkü yani aslında gittiğim her yer birbirinden farklı yerler olduğu için hepsini böyle bir araya alıp da sizi de boğmak istemedim. O yüzden 2 ve 3 arda arda geliyor olacak vloglarım. Merak etmeyin, o iş bende, çalışıyorum üstüne. Tatile Temmuz ayı gibi çıkmıştık. Temmuz'un 10-15 arası gitmiştik. Ama maalesef ki Temmuz'un sonunda yaşadığımız o yangın felaketlerinden dolayı açıkçası edit yapmak istemedim. Edit yapıp paylaşmak hiç istemedim. O yüzden bir ay rötarlı oldu ama güzel oldu. Umarım sizler de keyifle izlemişsinizdir. Bir sonraki vloglarda geliyor olacak, hiç merak etmeyin. Kanalıma hala hazırda abone olmadıysanız şans eseri tatil vlogu diye girip benim vloguma denk geldiyseniz bence beni takip alın. Çünkü çok daha güzel vloglarla karşınızda olacağım. Bir de zil butonuna basarsanız bildirim de geliyor olacak. 2 ve 3 için söylüyorum. Bir sonraki vlogda tekrardan görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.